Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde çözünürlüğü etkileyen faktörleri işleyeceğiz. Evet gençler, önceki dersimizde çözünürlük anlamının çok önemli olduğunu söylemiştik. Onu bir kez daha söyleyelim. Neydi anlamı? yüz gram suda çözünebilecek maksimum madde miktarına biz çözünürlük demiştik hatırlarsanız. İlla su olmasına gerek yok, alkol de olabilir, benzen de olabilir, fark etmez. yüz gram çözücü içerisinde çözünebilecek maksimum madde miktarına biz çözünürlük diyoruz. Acaba yüz gram mesela su olsun, acaba yüz gram suyun içerisinde ne yaparız da daha çok madde çözeriz? Konu başlığımız bu. Evet, yani çözünürlüğü nasıl değiştiririz? dört tane faktör değiştirebilir. bir. Çözücü ve çözünen cinsi. iki. Sıcaklık. üç. Basınç ve dört. Ortak iyon. Ortak iyon içerisinde pH da var. Ama bu konuyu daha sonra işleyeceğiz. Bu konuyu en son çözünürlük dengesi adı verilen konu başlığında işleyeceğiz. Evet, çözünürlüğü etkileyen faktörleri şöyle. Boş diye de kodlayabilirsiniz sevgili gençler. B burada basınç oluyor. O denilen şey ortak iyon. S denilen şey sıcaklık. C denilen şey maddenin cinsi ve H ise çözeltinin pH'i. Bu şekilde de kodlayabilirsiniz. Şimdi birer birer bunları işleyeceğiz. Bir, ilk başlığımız çözücü ve çözünen cinsinin maddenin çözünürlüğüne etkisi. Evet, etkiler. Maddeler birbiri içerisinde, maddelerin birbiri içerisinde çözünmesi, hatırlarsanız benzer benzeri genelde iyi çözer ilkesiyle açıklanır. Bunun anlamı neydi? Hatırlarsanız genel olarak polar maddeler ve iyonik maddeler polarlar içerisinde, apolar maddeler ise apolar sistemlerin içerisinde iyi çözünür. Örnek verelim. Diyelim ki elimizde ne olsun? Diyelim ki karbondioksit olsun. Bir de elimizde amonyak olsun. Bu ikisinden hangisi suyun içerisinde daha iyi çözünür? Evet, hatırlayalım, su polar bir moleküldü. Polar bir moleküldü. Karbondioksit apolar bir molekül. Amonyak ise bu da polar bir moleküldü. E gördüğünüz gibi ikisi benzer yapıda olduğu için amonyak suyun içerisinde karbondiokside göre elbette daha iyi çözünür. Gördüğünüz üzere maddenin cinsi çözünürlüğü etkilemiş oldu. İkinci etkileyen faktör ise sıcaklık. Çözünürlüğü sıcaklıkta etkiler. Ama sıcaklığın etkisi sistemin yapısına göre kendi arasında ikiye ayrılır. Evet. Nedir bu? Endotermik ve egzotermik çözümü olmasına göre ikiye ayrılır. Peki nedir bunlar? Önce A diyelim, başlığımız endotermik çözünme olsun. Anlamı şu.
Eğer bir sistemin sıcaklığı artırıldığı zaman, burası sıcaklık, burası, burası da çözünürlük olsun. Sistemin sıcaklığı artırıldığı zaman sistemin de aynı anda çözünürlüğü artıyorsa biz buna endotermik çözünme diyoruz. Diğeri ise egzotermik çözünme. Acaba egzotermik çözünme ne demek? Sistemin sıcaklığı artırıldığı zaman, yine sıcaklık buraya çözünürlük yazdım. Sistemin sıcaklığı artırıldığı zaman eğer çözünürlük azalıyorsa buna da egzotermik çözünme diyoruz. Yani endo bildiğiniz üzere ısı alan demek. Yani maddemiz burada olduğu gibi ısı girenlerde ise ısı alarak çözünüyorsa, ısı aldığı zaman daha çok çözünüyorsa biz bu çözünmeye endotermik, ama maddemiz tam tersi ısıtıldığı zaman çözünmüyorsa, hatta ve hatta bir de üstüne üstün çökmeye başlıyorsa, tam tersi soğukta daha çok çözünüyorsa, soğukta daha çok çözünüyorsa veya ısı ürünlerde bu şekilde yazılmışsa buna da egzotermik çözünme diyoruz. Peki kimler endo, kimler egzo çözünür? Bir de ona bakalım. Evet, endo olarak çözünenler katıların çoğu. Örnek mesela tuz, şeker. Mesela tuzu eğer ele alırsak sıcak suda tuz elbette daha iyi çözünür soğuk suya göre. Katıların çoğu tabii ki de endo olarak çözünür. Peki kimler egzo olarak çözünür? Evet, bazı katılar. Bakın, katıların çoğu endo iken bazı katılar egzo. Kim mesela? Sezyum sülfat gibi ve bu önemli, bir de gazların sudaki çözünürlüğü egzotermiktir. Örnek mesela kola, değil mi? Kolanın içerisinde karbondioksit var. Neden soğuk içiyoruz? Çünkü soğuk olduğu zaman içerisindeki karbondioksit daha çok çözünmüş oluyor. Evet, yani özetlersek sıcaklık arttığı zaman çözünürlük ne olur? Artar mı, azalır mı diye bir soru gelirse sizin ilk bakacağınız şey acaba o maddenin çözünürlüğü endotermik mi, egzotermik mi? Buna bakacaksınız. Sıcaklık artırıldığı zaman söylediğimiz gibi o maddenin çözünürlüğü artıyorsa orada çözünme elbette endo olur. Veya tam tersi endolarda sıcaklık artırıldığı zaman maddenin çözünürlüğü artar. Sıcaklık azaltıldığı zaman maddenin çözünürlüğü azaltılır, azalır. Egzolarda ise sıcaklık arttığı zaman çözünürlük eğer azalıyorsa bu çözünme de elbette egzotermik olur. Veya tam tersi Egzotermik çözünmelerde sıcaklık arttığı zaman çözünürlük elbette azalır. Şimdi bu grafikler önemli. Bu grafiklerde şu grafiğin geçtiği nokta sistemin doygun olduğu noktalar. Yani şu noktalarda karışımımız doymuş seviyede. Bu noktaların altında doymuşluk noktası burasıysa bu noktadan daha az miktarda eğer madde çözünmüşse, yani noktalar eğer burada ise burada karışımımızın özelliği doymamış oluyor. Eğer nokta burada ise burada ise karışımın özelliği aşırı doymuş oluyor. Yani eğer özetlersek katı maddelerin çoğunun çözünürlüğü endo ama bazı katı maddeler ve gazların tamamının da çözünürlüğü egzotermiktir. Gelelim basıncın etkisine. Evet, basınç da çözünürlüğü etkiler. Örnek, diyelim ki bir kap aldınız. Kabın içerisine su koydunuz ve suyun dibinde de tuz var. Tuz var. Üstten gittiniz, pistonla bastırdınız. Pistonu aşağı doğru ittiniz. Acaba ne olur? Acaba tuz suyun içerisinde çözünmeye başlar mı? Cevap, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Çünkü niye? Çünkü katı maddelerin, katı veya sıvı maddelerin çözünürlüğünü basınç etkilemez. Ama benzer deneyi bir gaz için yaparsak, yine kap aldınız, pistonlu bir kap. Burada su var, burada da karbondioksit gazı var. Pistona bastırdınız. Bastırdığınız zaman bu sıkışan gaz molekülleri mecburiyetten su moleküllerinin içerisine girmeye başlar. Yani gördüğünüz gibi gazımız su moleküllerinin içerisine girerek çözünmeye başlar. Demek ki gazlarda ise basınç artırıldığı zaman gazın neyi artıyor? Elbette çözünürlüğü artmış oluyor. O zaman özetlersek, yani bu özetimizi eğer gazlar için yaparsak, gazlar, gazlar yüksek basınçta, basınç fazla olduğu zaman ve sıcaklık düşük olduğu zaman daha çok çözünüyor. Buna en önemli örnek e, kola, gazoz verilebilir. Mesela kolanın kapağını açtığınız zaman gaz çıkar. Çünkü neden? Kapağı açtığınız zaman dış basınç azalır. Gazın çözünürlüğü azaldığı için gaz uçar gider. Veya tam tersi, kolayı gittiniz ısıttınız. Yine kolayı ısıttığınız zaman gazı kaçar. Çünkü sıcakta gazların çözünürlüğü düşer. Bunlar önemli. Bunun dışında çözünürlüğü ortak iyon da etkiler. P H de etkiler. Hatta ortak iyon arttıkça çözünürlük azalır. Ama bu konuya daha sonra çözünürlük dengesi ünitesinde değineceğiz. Ve bir uyarımız var.
Evet, az önce yazdığım, boşla kodladığım çözünürlüğü etkileyen faktörlerdi. Peki çözünürlüğü etkilemeyen faktörler var mı? Evet de var. Mesela madde miktarı çözünürlüğü etkilemez. Niye etkilemez? Diyelim ki elimizde yüz gram su var. yüz gram su en fazla gitti on gram tuz çözdü. En fazla on gram çözdü. İçerisine yüz gram daha ekledik. Suyun miktarını iki yüz gram yaptık. iki yüz gram su yaparsam bu iki yüz gram su içerisinde bu sefer yirmi gram tuz çözme şansına sahip. Yani gördüğünüz gibi daha çok tuz çözmüş oldu. Ama çözünürlük değişti mi? Tabii ki değişmez. Çünkü niye? Çözünürlük neydi? yüz gram suyun çözebileceği miktarda. E iki yüz gram yirmi gram çözse bile yine yüz gramı on gram çözmüş oldu. Yani yüz gramın çözebileceği miktar değişmemiş oldu. Bundan dolayı madde miktarı çözünürlüğü etkilemez. İkinci etkilemeyen şey ise temas yüzeyi. Ne demek? Mesela sen suyun içerisine ister toz şeker at, ister küp şeker at. Hiç fark etmez. İster toz, ister küp at. Yine çözünürlük değişmez. Eğer su içerisine on gram alacaksa ister toz, ister küp at yine en fazla on gram alır. Ama tek ne değişir? Çözünme hızı değişir. Eğer toz şeker şeklinde atarsanız buradaki çözünme elbette daha hızlı gerçekleşir. Ve üçüncü olarak ise çözeltiyi karıştırmak, çalkalamak. Bu da yine aynı şekilde çözünürlüğü etkilemez. Yani yüz gram su içerisine on gram tuz alıyorsa sen karıştırsan bile, yani bu sistem şu an doymuşsa sen karıştırsan bile on bir, on iki, on beş gram almaz. Yine en fazla on gram içerisinde çözer. Yani çözünürlük etkilenmemiş olur. Çalkalamak sadece ve sadece çözünme hızını artırır ama çözünürlüğü kesinlikle değiştirmez. Şimdi bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Etkinliğimize bakarsak daha da iyi anlarız. Evet. Bir sistem var. Ne diyor? Kapta sudaki çözünürlüğü endotermik olan X Y katısı ve gördüğünüz gibi dibinde de kalmış bir kısmı. Demek ki sistem şu an dengede. Bununla ilgili, bu sistemle ilgili aşağıdaki soruları değerlendirin. Şimdi denklemi yazarsak eğer X Y katısı yazdık. Eğer çözünürlük endo ise ısının girenlerde olması lazım. Yani çözünme dengesinin bu şekilde yazılması lazım. Bunun anlamı ne? Demek ki sıcaklık arttığı zaman daha çok çözünür demek. Birden başlayalım. Çözünme denklemini böyle vermiş. Isı ürünlere ver, yazmış ama ısının girenlerde olması lazım. Bir yanlış bir kere. iki.
Sıcaklık artırılırsa X Y'nin çözünürlüğü artar. Şimdi çözünürlük endo. Endolarda grafiğimiz nasıldı hatırlarsanız bu şekildeydi. Anlamı neydi endolarda? Endolarda sıcaklık artarsa maddenin çözünürlüğü artardı. Doğru mu? Doğru. Devam edelim. üçe bakalım. Diyor ki sıcaklık artırılırsa kabın dibindeki katının kütlesi azalır. E sonuçta katımızın çözünürlüğü arttı. Çözünürlüğü artan bir katı çözünmek ister. Dolayısıyla dipte bulunan katının miktarı elbette, az, e, elbette azalmış olur. Doğru. dört. Sıcaklık azaltılırsa çözeltinin derişimi azalır. Şimdi sıcaklığı eğer azaltırsak çözünürlük ne yapar? Azalır. Yani tuz çözünmek istemez. Çözünmek istemeyen madde ne yapar? Elbette çöker. Yani şu dipte katının miktarı artar. Bakın çöker. Yani şuradaki X artı Y iyonları onlar çöker. E, bunlar çöktüğü zaman şu karışımın elbette derişimi ne yapar? Azalmış olur. Doğru. beş. Diyor ki aynı sıcaklıkta saf su eklenirse kap dibindeki katının kütlesi azalır. Sen saf su, bakın bu önemli. Yani burada çözünürlük sormuyor. Buna özen göstermeniz lazım. Çözünürlüğü sormuyor. Neyi soruyor? Kabın dibindeki kütle ne olur? E, su eklersen eklediğin her su damlası şu dipte bulunan katıyı çözer. Dolayısıyla bu katının miktarı elbette azalmış olur. Doğru. Devam edelim. Diyor ki yine saf su ilave edilirse X Y katısının çözünürlüğü artar diyor. İşte bu önemli. Şu beş ve altı iyi çalışın sevgili gençler. Çözünürlük elbette değişmez olacak sevgili gençler. Az önce anlattığımız gibi çözünürlük madde miktarına bağlı değil. Yani bir maddenin çözünmesi demek çözünürlüğünün arttığı anlamına gelmez. Önemli olan yüz gram suyun içerisinde ne yaptığı. Sen saf su eklediğin zaman hem su miktarını artırıyorsun. Elbette su miktarını artırdığın zaman elbette çözünen tuz miktarı artmış olacak. Önemli olan ama yüz gram tuzun yüz gram suyun çözebileceği miktar. Dolayısıyla bu miktar kesinlikle, yani çözünürlük madde miktarına bağlı olmadığı için çözünürlük değişmez diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifademiz elbette yanlış olmuş oldu. Tamam. Bu önemliydi. Devam edelim. Yedinci öncülümüze baktığımız zaman diyor ki karışım eğer kaşıkla karıştırılırsa kap dibindeki katının kütlesi azalır. E zaten sistem doygun. E karıştırmak çözünürlüğü etkilemediği için dipte bulunan katının da miktarı değişmez. Bu da yanlış. E sekiz.
Dış basınç artırılırsa bir miktar katı çöker ama katı maddelerin çözünürlüğüne basıncın etkisi yoktu. Cevap değişmez olacak. Bu da yanlış. Bu şekilde yapıyoruz sevgili gençler. Çözünürlüğü etkileyen faktörler önemli. Diğer dersimizde bununla ilgili soru çözmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.